Bir sahil kentinde, denize karşı. Yanında o çok sevdiğin adam. Aklının içinde konuşulmayı bekleyen onca konu. Önünde bir paket sigara. Belki şu hayal 10 lira bile tutmaz. Ama eminim ki verdiği huzur paha biçilemez.
Lan niye hayallerimizi bile sınırlandırıyoruz biz? Hayal dediğin uçsuz bucaksız olur. Niye sınır koydurtuyorsunuz hayallerimize? İsyana geldim, atara geldim lan. Sınırı yok benim hayalimin. Uçacağım ben. O zaman bu şarkı benden tüm uçmak isteyenlere gelsin.
Şimdi 10 liram olsa, uf çok soğukmuş, bir dakika içeride hayalime devam edeceğim. 10 lirayı uçak yapsam trilyonlarım olsa, sonra uçağı satsam kendime triplex villa alsam, altıma son model bir araba çeksem, kalan paralarla ev alıp onları kiraya versem. Hayal dedim böyle olur bence.
Ben sizi güzel bir şeye yönlendireyim. Tam da 10 TL'ye insaninternational.org'da ihtiyaç sahibi 10.000 çocuğun ayakkabılarına kavuşmaları için bir kampanya var. Evet, katılım da tam 10 TL. Sanırım şu sıralar 10 TL'ye kurulabilecek en büyük hayal.
10 TL'lik bir hayal mi kurayım? Çiğ köfte istiyorum. Çiğ köfte. Abi o 10 TL bile <laughs> değildir ya. Bir de ben bu aralar ne aç bir insan oldum. Burada çiğ köfte satmadıkları için benim için bir hayal. Aslında satsalar parayı bulurlar da işte geri zekalı.
Tamam, bir çekirdek aldın 2,5 lira. Kola 3,5'ta en son da bilmiyorum, bayağıdır almıyor. Kaç etti? 5,5. 5 tane plastik bardak al 6 lira. 2 tane de çikolata, tamam bitti de.
Ya adamın kanına, hücrelerine işlemiş fakirlik, anladın mı? Hani böyle ruhu fakir, derinden fakir, böyle 10 TL'lik hayal kuru demiş. Ben 10 TL görsem yerden eğilip almam lan. <laughs> Bunlar ne diyor ya?
Keşke yerde 10 lira bulsam.
2 lira dilenciye verip Allah sevdiğine kavuştursun dese manita cepte. Diğer dilenciye 2 versem Allah tuttuğunu altın etsin dese para da cepte. 2 de diğer dilenciye versem Allah yuva nasip etsin dese ev de cepte. Geriye kaldı 4, o da sizin olsun.
Valla ben sizi anlamıyorum yani ha. Hayal kurmak jetondur. Akbil yüklemek gibidir yani. 10 liralık hayal nedir lan? Yani anlamıyorum ha. Aha çikolata.
TL'ye git Milli Piyango'ya da iddia oyna. Tutarsa 10 TL'nin 10 katı hayal kurarsın. Mantık, düz mantık.
10 TL'lik hayal mi olur demeyin. Günümüz şartlarında asgari ücretle çalışan bir eleman bu 10 TL'yi kazanabilmek için en az 2-3 saatini harcıyor. E bu adamın yok mudur hayalleri? Mutlaka vardır. En azından kuru fasulye etli olsun ister.
1.30'a Agora'ya gidip Starbucks 8.25'e küçük boy moka içip 50 kuruşu tırreklere vermelik bir gün. Geri dönmek yok. Para kalmadı çünkü.
Aa, çok güzel. Buna da bir sınırlama getirmişsiniz. Yalnız haberiniz olsun, sizin o 10 TL'lik diye kurduğunuz hayal başkasının dünyaları olabilir.
Hayatta her zaman büyük şeylerle değil de bazen de küçük şeylerle mutlu olmayı bilmeliyiz. Belki 10 lira sana küçük gelebilir. Siz de bilirsiniz, içerisinde 50 veya 100 adet olan küçük ufak kutu çikolatalar mevcut. Bunlardan almak ve küçük çocuklara vermek ve o kadar çocuğu mutlu etmek. Bence yapılabilecek en güzel hayal.
Şöyle bir beyin fırtınası yaptım da burada sahte para satıyorlar böyle yüzlük dolar bir destesi 1 lira. Çok gerçekçi.
10 deste alsam oradan, çakmağım da var zaten. Çıkarım Taksim Meydanı'na, bir pankart açarım, para var huzur yok. Tek tek yakarım onları.
Köpek gibi açım ama sigara alırdım. Niye bu tarafa doğru konuştun diye sorarsanız ağzım kokuyordu da size de gelmesin dedim. Fakiriz abi. Hayallerimiz bile 10 lira ediyor. O da 20 dal sigara.
Adrenalin Lima ile buluşacağım. Buluşmadan önce bir tane Murat da alsam. Para bitiyor. Ne içeceğiz? Ben bir tane tütün aldım. İki tane kivi içsek. 2-2 yol parası 9,5. Hayale bak. Ya abi az daha para versen. Eve gideceğiz. Ya sevişemeden bırakamam. <laughs> Sikerim hayalini be.
Kardeşim 10 liraya bir fişek bonsai alıyorsun. O zaten senin bütün hayal dünyanın amına koyar, merak etme.
Sigaramı alırım, böyle bir sahil kenarına giderim. Takarım müziğimi, kafa dinlerim biraz.
Ay yemin ederim hayalleriniz bile fakir. 10 liralık hayal ne be? Kuracaksak böyle trilyonluk falan kuralım yani. <laughs> Nasıl olsa gerçekleşmeyecek.
Yani şimdi İstanbul'u ne kadar özlediğimi bilemezsiniz 4 aylık İzmir macerasından sonra ama işte 10 TL'lik hayal burada moruk. İstiklal'de. Hoş bulduk İstanbul.
Aynen pazardan gelirken keşke mandalina falan alsa ya. O az önce yaptığım da işte hayal kuran fakir sigaracı. Şu bak. Ulan ne güzel olurdu be.
Abi alıyorsun manitayı, otobüs atlayıp Üsküdar'a gidiyorsun. Adam başı 2.40'tan 4.80 eder. Kız Kulesi'nin karşısında 2 çay içiyorsun. 4 lira da onlar 8.80 eder. 1 liraya simit alıyorsun. Romantik bir şekilde sevgilinle beraber yiyorsun. 9.80. Geriye kalan 20 kuruşla da 2 sakız alıp sevgilinle çiğniyorsun. 10 liraya mutluluk.